Miray. Miray neredesin? Nereye kayboldun Miray? Her yerde seni arıyorum. Miray. Aa, bu da ne böyle?
Eslem.
Miray sen ne yapıyorsun burada? Bu da ne böyle?
Hasta.
Bu hapis mi şimdi?
Evet.
Bu ne biçim hapis? Minderlerden hapis mi olurmuş?
<laughs>
<laughs> Kim yaptı böyle?
Anne.
Sen mi yaptın?
Hayır.
Kim yaptı?
Polis yaptı.
Polis mi yaptı?
Evet.
<laughs> Minderlerden sana hapis mi yaptılar?
Evet.
Ne yapıyorsun orada?
Anladım.
Sen suç mu işledin, seni buraya attılar? Ne yaptın sen?
Evet.
Ne yaptın?
Yaramazlık yaptım.
Yaramazlık yaptın.
Evet.
Ne yaptın söyle bakalım.
Yaramazlık yaptım sadece.
E, bebeğin ne yaptı? Bebeğini de oraya getirmişler. Bebeğin de mi yaramazlık yaptı?
Evet.
E,
Resim yaptı ve oynadı ve bebekleri dağıttı.
bebekleri dağıttığı için hapse girdi.
Evet.
Şimdi sen nasıl çıkacaksın buradan?
Kapı var.
Miray, bütün hapis yıkıldı. <laughs>
Yeniden yapalım.
Bence sen kendine ev yap. Bunu boz. Bu hiç olmamış.
Hayır.
Nasıl yapacaksın şimdi? Orada mı kalacaksın sen?
Evet.
Ne yapacaksın orada? Sıkılmaz mısın?
Ay.
Yine yıkıldı. <laughs>
Oldu.
Nasıl oluyor Miray o? Durmuyor ki.
Duracak.
Sen hapisten çıkmak istemiyor musun?
Çıkmak istedim.
Ama niye? Orası güzel değil ki Miray. Bence çık oradan.
Hayır. Hayır.
Heh, oldu şimdi bak. Bir tane daha yanına koy. Bir tane daha minder yanına koy, kendine ev yap.
Biz bunda.
Evet.
Hayır.
Niye?
Hayır.
Ama sen orası sığmazsın ki Miray.
<laughs>
Ne yapıyorsun? <laughs>
Geçiyorum hapisten burada.
O, geziyorsun.
Evet. Burada kapı var.
Bakayım. Ha evet. Ama sen hapisten çıktın Miray, hapse girmen lazım. Çabuk çabuk, polisler geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Ne yapıyorsun sen orada? Hapisten kaçamazsın. Polis çağırırım.
Polis.
Kapat. Otur orada. Aa, Miray.
Yine kaybolacağım. Sen beni arayacaksın yine.
Kaybolacaksın. Nerede kaybolacaksın?
Sen gözlerini kapatıp gelecek.
Gözlerimi kapatayım. Tamam, kapattım. Arkadaşlar Miray nerede? Miray. Miray kaybolmuş. Miray yok. Miray burada buldu. Seni buldu.
Göz kapalı.
Giriş kapalı.
Evet.
Hmm, evet doğru. Ben nasıl gireceğim şimdi buraya?
Bilmiyorum.
Bence sen de hapisten çık. Orası güzel değil.
Güzel.
Orada mı yaşayacaksın sen artık? Ne yapacaksın orada bebeğinle?
Koku yiyeceğiz. <laughs>
<laughs>
Ay.
Ne yapıyorsun sen?
Bir
Burada oyun oynuyorsun artık. Bu senin oyun alanın mı oldu? Hapisten oyun alanına çevirdin öyle mi?
Güzel.
Hı?
Şimdi nasıl yapalım biliyor musun?
Nasıl yapalım?
Şöyle yapalım. Önce şöyle.
Bakalım ne yapıyorsun? Hmm, güzel oldu. Ortada oturdu mu?
Evet. Evet. Burada koltuk, burada ev, burada kapı.
O kapı, o ko- ev, o da bu da ne? Bu taraftaki neymiş?
Koltuk.
Koltuk nasıl koltuk oluyor? O da kapı.
O da kapı, bu da kapı. Bu da koltuk, bu da ev.
Senin iki kapılı bir evin var öyle mi?
Evet.
Güzelmiş. Ben beğendim. Oynayacak mısın şimdi bebeğinle orada? Bozulmaz. Evet, onu çekersen bozulur. Hepsi yıkılır. Ne yapacaksın? Evet. Otur. Aa, ne kadar güzel oldu.
Koltuktan çıkardım. Kapattım.
Ne yapacaksın?
Oynayacağım.
Orada oynayacak mısın kendine? Tamam, hadi arkadaşlarına el salla.
Bay bay arkadaşlar.
Sana iyi oyunlar Miray.